Ne işin var senin burada?
Deniz, konuşmak istiyorum. İki, iki dakika konuşabilir miyiz?
Yapma Ozan, bu kadar kolay değil. Ya sen beni mi takip ediyorsun? Ne işin var senin burada?
Ya ben manyak mıyım? Niye seni takip edeyim? Burada fotoğraf koyan sensin.
Ne yani, ben bilerek mi koydum o fotoğrafı? Senin buraya gelmen için mi koydum?
Ben öyle bir şey...
Neyi ima ediyorsun Ozan? Ne ima ediyorsun sen bana?
Benim kafenin ortası.
Ne diyorsun sen bana?
Bir sorun mu vardı hanımefendi?
Yok.
Bak milletin içindeyiz. Ne olur iki dakika müsaade eder misin? Sonra ne yapıyorsan yap. Kabul yani ama dinle beni ne olur. Oturur musun?
Evet, dinliyorum.
Bak kabul ediyorum, hata yaptım.
Hata yaptım.
Ama sana yalan söyledim.
Yalan söyledin.
Sana sevgilim var demedim.
Demedin.
Ben haklısın ama Deniz yani elimde olmayan bir şey oldu.
Allah aşkına Ozan, ne olmuş olabilir ya?
Aşık oldum. Diyecek bir şeyin yok herhalde. Ama yine teşekkür ederim. Dinledin beni en azından. Ee, söz bir daha karşına çıkmayacağım. Bunu bil.
Ozan dur! Bir daha bana yalan söylersen Ozan, hiç tanımadığım bir Deniz'le karşılaşırsın. Bana karşı az önceki gibi dürüst olacaksın.
Dünyanın en dürüst insanı olacağım. Emin olabilirsin.
Hiçbir şey olmamış gibi de davranamayız. Sonuçta hayatında hala biri var, öyle değil mi? Babam beni almaya gelecekti. Baba?
Alo Özge, ya öğrenebildin mi kızın soy ismini?
Bizim üst sınıftan Selin var ya, o söyledi. Demirkıran.
Deniz Demirkıran. Tamam, tamam aşkım çok sağ ol. Öpüyorum seni. Azem Demirkıran'ın küçük oğlu Mert Demirkıran trafik kazasında hayatını kaybetti. on yedi yaşındaki çocuğu olay yerinde bırakıp kaçan canavar her yerde aranıyor.
O kız kim Ozan?
Öldürdüğüm çocuğun ablası. Oldu mu? Bitti mi?
Ozan?
Yani sen şimdi bana diyorsun ki mahalleye bir tane kamyon geldi. Bütün evlerin kapısının önüne bu paketten bıraktı.
Evet abi.
Kim oğlum bunlar? Küçücük çocuk gelip bize bir şey söylemesi, hiçbir şeyden haberimiz yok oğlum.
Araştıralım.
Tamam sen git hadi git.
Paket.
Tamam sen al paketi. Kahveyi alsana Müce oradan.
Ee, annem içer.
Ya çek git.
Müco bir su versene.
Hemen yenge.
Ne oluyor Pusat?
Bir bilsem ne oluyor? Mahalleye bir tane kamyon gelmiş. Bütün mahallenin bir aylık erzağını dağıtıp geri gitmiş.
Kim ya o bizim mahallede Robin Hood'luk yapan? Araştır, bul, bak kameralara, Allah Allah.
Müco baksana muhabbete.
Beyefendi yolladı. Değişik bir yermiş.
Hmm.
İyi günler.
İyi günler.
Teşekkür ederiz. Hayırdır yenge? Kraliyet ailesinden mektup mu var?
Yarın akşam önemli bir işe gidiyoruz. En güvendiğin üç adamın yanına al.
Tamam, alalım. Alalım da mevzu ne ki?
Oturun anlatacağım. Şimdi.
Ee, Ozan, arkadaşım. Daha doğrusu Mert'in arkadaşı. Biz de o sayede tanıştık.
Kusura bakma. Mert'in arkadaşı deyince onun arkadaşı benim de kıymetlimdir. Memnun oldum delikanlı. Bir gün bize de yemeğe gel, olur mu? Mert'i anarız. Bana yaptığınız haylazlıklardan bahsedersin biraz.
Görüşürüz Ozan.
Görüşürüz.
Seninle daha önce tanışmadık değil mi? Kim bu çocuk?
Dedim ya Mert'in arkadaşı.
Onu anladım da senin yanında ne işi var?
Yani ben de daha yeni tanımaya çalışıyorum. Ama iyi bir çocuğa benziyor. Mert gibi sıcakkanlı, sevimli.
Sevimli ha? Aranızda ne var sizin?
Baba ya ne demeye çalışıyorsun?
Bir şey demeye çalışmıyorum. Diyorum. Sorum net. Kimdir? Necidir? Babası kimdir? Ne iş yapıyor mesela?
Ne yapalım biliyor musun? Söyleyelim babasına seni bulsun. Şöyle bir erkek erkeğe konuşun. Hatta sonra belki isteme, altın bilezik falan. Aa, bir de birkaç tane büyük baş.
<laughs> Kulağa pek fena gelmiyor aslında. Büyük başlar değerli bu ara.
<laughs>